Selamlar değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz bilanço dönemleri geldi ve firmalar bilançolarını tek tek açıklamaya başladılar. Ee, ve ben de sizlere bu bilanço döneminde e, firm, bilançosunu açıklayan firmaların verilerini açıklandıkça paylaşmaya çalışacağım. Uzun uzun videolar yapmaktansa kısa bilgilendirici hisse bazlı analizler e, yaparak sizlerin yatırım kararlarınızda en azından biraz daha e, bilgi sahibi olarak işlem yapmanıza katkı sağlamaya çalışacağım. Ama şunu söyleyeyim, bu Eylül bilançolarıyla alakalı e, kısa vadeli finansal veriler üzerinden yapılmış analizler olacak bunlar. Ve dolayısıyla e, uzun vadeli projeksiyon için değerlendirmeleriniz daha farklı olmalı. Ve bu videoları izledikten sonra da yine sizler de firmaların faaliyet raporlarını mutlaka okumalısınız ve aracı kurumların raporlarına göz atarak e, yatırım kararı alacaksanız kararlarınızı belirlemelisiniz açıkçası. Şimdi dediğim gibi tek tek firma bazında ufak videolar olacak ve Kalekim'le başlayalım. Kalekim bilanço açıkladı. E, baktığımızda nakit varlıkları bilançoda e, yıl sonunda yüz yirmi dört milyon T L seviyesindeymiş. E, Eylül verisinde ise üç yüz on altı üç yüz on yedi milyon e, seviyesine kadar yükselmiş. Bu olumlu, güzel bir şey. Kısa vadeli banka kredilerine baktığımızda yirmi dört buçuk milyon T L yıl sonunda bir bakiye var. E, Eylül'de ise bu dört buçuk milyon T L'ye düşmüş. Bu yirmi dört buçuk milyonun da dört buçuk milyonu aslında leasing. Dolayısıyla bu dört buçuk milyon Eylül'deki bakiye leasing borcu ve banka kredisi, kısa vadeli banka kredisi kapanmış. Bu da olumlu. Uzun vadeli borçlarına baktığımızda ise yine yıl sonunda on milyon T L olan leasing borcu Eylül verilerinde on iki nokta sekiz milyon T L olmuş. Banka kredisi yok burada. Finansal kiralama var. Ödenmiş sermayesine baktığımızda yıl sonuna göre on beş milyonluk bir artış var. yüz on beş milyon ödenmiş sermayesi olduğunu görüyoruz. Öz kaynakları e, yıl sonunda iki yüz otuz sekiz buçuk milyonmuş. E, burası önemli. Eylül'de beş yüz yirmi dört buçuk milyona kadar çıkmış. Burada ciddi bir artış var. Bunda tabii yüz doksan yedi milyon seviyesinde e, paylara ilişkin prim var. Bu da öz kaynak seviyesini yükselten bir husus. E, satış gelirlerine baktığımızda gerçekten kuvvetli bir artış görüyoruz. E, beş yüz kırk altı milyon T L bir satış geliri elde etmiş Eylül mali verilerine baktığımızda Kalekim. Geçen yılın aynı döneminde ise, geçen yıl Eylül verilerinde ise üç yüz altmış bir milyon T L'ymiş. Bu kuvvetli bir artış. Brüt karına baktığımızda bu sene iki yüz yedi milyon Eylül verilerinde bir e, karı olduğunu görüyoruz. Geçen yıl aynı dönemde yüz kırk bir milyon T L'ymiş. Burada da bir artış söz konusu. Faaliyet karı e, geçen sene e, elli sekiz nokta iki milyon T L'ymiş Eylül döneminde. Şu an ise seksen sekiz nokta altı milyon. Burada da gerçekten güzel bir artış var. Ciro ile paralel, ciro artışıyla paralel artışlar bunlar. Daha doğrusu ciro arttıkça hani marj geride kalmamış. Yani yaptığı satışın hakkını kar ederek de vermiş, onu söyleyebiliriz. E, dikkat çekici bir husus, finansman gelirleri otuz yedi milyon T L. Geçen yıl aynı dönemde on bir buçuk milyon T L'ymiş. Yani nakit varlıklarını doğru e, yönetmiş bankalarda veya diğer kurumlarda.
Finansman gideri de on dört milyon T L. Geçen sene de on bir milyon T L'ymiş. Burada da bir ufak artış var. Tabii ciro ile paralel artışlar söz konusu normal. E, tabii finansman gelirine de dikkat ettiğimizde e, burada daha pozitif bir hava olduğunu görüyoruz. Net kar e, daha da kuvvetli. doksan altı milyon T L net kar elde etmiş Eylül verilerine baktığımızda. Geçen yıl aynı dönem arkadaşlar kırk iki nokta altı milyon T L. Şimdi diğer e, hisse verilerine bakalım isterseniz. Finansal tablolar böyle. E, firmanın piyasa değeri defter değeri üç sıfır dört. Fiyat kazanç rasyosu on bir altmış dokuz. E, onun üzerinde biraz yukarıda. Halka açıklık oranı yüzde otuz olan bir şirket Kalekim. E, fiyat e, aralığına baktığımızda ise son bir yılın en düşüğü on bir T L. E, en yükseği ise on altı yirmi iki. Bugünkü fiyat hareketleri de on dört lira civarında. on üç doksan on dört lira bandında hareket ediyor. Grafiği incelediğimizde Eylül ayında başlayan bir e, yükselen trend var e, şirket hissesinde. Fakat son bir iki haftadır yükseliş trendi durmuş ve yatay bantta hareketler yapmaya başlamış. Ve bu yükseliş hareketi on iki T L'nin altından başlamış arkadaşlar. on dört liraya kadar çıkmış. E, bu da yaklaşık nereden baksanız yüzde on beş primlenmeyi gösteriyor bize. E, kısa vade için dikkat etmek lazım. Bilanço güzel gelmiş evet ama e, bu son bir aylık hareketinde bir yüzde on beş primlenmiş. E, daha yukarı gitmez diyemeyiz. Ama bir bilanço hareketi beklentisiyle yukarı yönlü bir hareket olmuş olabilir. O yüzden yatırım yaparken dikkat edin. Bu sözlerim tabii kısa vade için geçerli. Uzun vadede yıl sonu bilançolarına da bakıp sonraki dönemler için bir perspektif oluşturulabilir düşüncesindeyim. Umarım faydalı olur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.